Resulü Rabbina bil hak sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi a'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve a'udhu bike rabben yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Fiha yufraku kullu emrin hakim. Emran min indina inna kunna mursilina rahmeten min rabbike innehu huves-semi'ul alim. Sadakallahul azim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fihi velhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullahal hayyel kayyum. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Gecelerin Kadir Gecesi'nden sonra en büyüğü olan Beraat Gecesi'ndeyiz. Hem de Cuma gecesine rastlamıştır. Bundan dolayı iki bayram bir araya gelmiştir. İnsanların iki bayramı var. Meleklerin iki bayramı var. İnsanlar uyurlar, onun için bayramları gündüz olur. Melekler uyumazlar, onun için bayramları gece olur. İnsanların bayramı Ramazan-ı Şerif ve Kurban Şerif'tir. Meleklerin bayramı Kadir Gecesi ve Beraat Gecesi'dir. Onun için şu mübarek gece meleklerin bayramı. Ama Cuma gecesine de tevafuk etmesi vesilesiyle bizlerin de bayramına denk gelmiştir. İki bayram cem olmuştur. Allah Teala dostlarının bayramına ilhak eylesin. Amin. Bu gecenin ibadetleri çoktur. Namazları uzundur. Vazifeleri çoktur. Kaza ve kader gecesidir. Başımıza bir sene gelecek bela ve musibetlerin efendim def olması için dua gecesidir. Hayırlı rızıklar, helal rızıklar, bolluk bereketler için dua gecesidir. Bu gece konuşmaya değil, amele çok önem vermek lazımdır. Bundan dolayıdır ki ben çok uzun bir sohbet yapmak istemiyorum. Çünkü geceler çok kısadır. Geceler kısa olduğundan ibadete vakit kalmıyor. Bundan dolayı 100 rekat namaz dahi gecede yetişme imkanı bile pek gözükmüyor. Onun için yarınki günden de yardım alınarak gündüz çok uzundur. Bu namaz tamamlanabilir. Ama birçok faziletli ameller Şaban Şerif kitabında yazdım. Birçok hadis-i şerifleri orada göz attım. Yani hakikaten farklı namazlar değişik rivayetlerde vardır. 100 rekatı kılamayanlar için.
Kısaca temas edeceğiz gecenin faziletine ama mühim olan yatsıyı cemaatle kılmak, sabahı cemaatle kılmaktır. Yatsıyı cemaatle kılarsak yarı geceye kadar ibadet etmiş sevabı Sahih Müslim hadisinde sabittir. Sabah namazında da cemaatle kıldığımızda ki sabah namazı bu cuma sabahı olduğu için hem beraat sabahı hem cuma sabahı çok acayip bir sabahtır yarın bu sabah. Bundan dolayı bütün gece ibadet yazılır. En tembel adam bile, en gevşek adam bile bunu yapmalıdır. Yani yatsı için cemaatle kılmadan çıkmamak lazım. Yer bulamayan sırta secde eder. Ona göre ayarlarsınız. Cemaatsiz kalmayın, yatsıyı cemaatsiz kılmayın. Sabah namazına da cemaata çıkın inşallah. Ve böylece gecemiz ihya olsun, mübarek olsun. Allah'ımız Celle Celaluhu bu mübarek gece hakkında Duhan suresinde fiyâ yufraku kullu emrin hakim. Her önemli iş o gecede fark edilir, ayrılır yani. Birbirinden ayrılır, fasledilir, dosyalar halinde görevli meleklere teslim edilir buyuruyor. Emran min indina, katımızdan önemli işler, eceller, efendim, nikahlar, hacca gidecekler, ondan sonra vesaire, yağmurlar, mahsuller, bereketler veya bereketsizlikler, seller, yeller, harpler, zelzeleler. Bak neler oluyor işte şimdi. Musul'u işgal ettiler. Efendim Allah rehinelerin kurtulmasını nasip etsin. Irak üçe bölünüyor. Görüyorsunuz. Göz göre göre artık efendim bizim de etrafımızı kaşıtmaya başladılar. Belliydi zaten. Bağıra bağıra geliyordu bu işler. Kaç senelerdir konuşuyoruz. Etrafımız ateş çemberi. Çember daralıyor. Çember bize doğru daralıyor. Yani Allah Türkiye'yi işte ulemanın, evliyanın hürmetine yaşatıyor. Ama tabii onlara da gereken saygı ve tazim yapılmazsa Türkiye'nin de başına gelecekler olabilir. Bundan dolayıdır ki Allah'a sığınıyoruz. Bu gece çok dua etmemiz lazım. Vatanımız, milletimiz, ehli sünnet ümmetimiz için. Çok. Bak Suriye'deki harp bitmedi. Mısır'dakiler adamlar kesilecek kurban gibi bekliyor. İdam kararı çıkmış. Libya öyle. Efendim Doğu Türkistan'dan tut Yemen'e kadar. Her yer karışık. Bunların hepsinin kararı bu gece bir daha seneye kadar kim öle kim kala, nerede harp çıkacak, ne olacak hepsi yazılıyor. Şimdi bu geceki dualar belaları geri çevirebilir.
Çevirir, kesin çevirir. Ama kimin hakkında tutar bu? Kimin duası kabul olur? Kim burada? İşte Bursa'da yaptığımız geçen sohbette işte Beraat gecesi af olmayacaklar 22 madde bilen sayıldı. İnşallah içimizde böyle bir günahlar olmaz. Bunlara tevbe ettik. Bir tevbe istiğfar yaparız. Geçmişi silgi çekeriz inşallah. Harpten kaçmış bile olsa diyor yani ekberul kebair. 7 en büyük günahtan biridir. Harpten kaçmış bile olsa bir istiğfarla affedilecek istiğfar var. Ama tam pişman olacağız inşallah. Güzel bir tevbe ederiz inşallah. Bir uzun bir duası var Evliyaullah'ın. Abdülkadir Geylani Hazretlerimizin var. Diğer bazı meşayihin var, Yemen meşayihinin. O duaları da ben okurum artık amin dersiniz. Ne yapalım? Kendinize oku diyorum. Yani ki çoğunuz Arapçayı da yanlış okuyorsunuz. Beraber ederiz inşallah. Sonu güzel duayla biter inşallah. Gecede ibadetle ihya olur. İnşallah. Birkaç hadis-i şerif rivayet edelim. Raşid bin Said radıyallahu anh rivayet ediyor. Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular. Bu gece hem de salavat gecesidir. Hem cuma gecesidir. Hem salavat ayet-i kerimesi. Çok büyük gece. Yani Şaban Şerif'in ortası bütün hayırların, kemalatın, tecellilerin ortası. Bu geceki tecelli Allah-u Teala'nın zatının tecellisidir. Sıfatlarıyla, fiilleriyle olan tecelliden azamdır. Daha büyüktür. Öz zatı tecelli ediyor işte. Alabilene ne mutlu. Hiç böyle bir tecelli yok yani. Kabe-i Muazzama'ya da özel tecelli bu gecedir. Senede bir kere Rabbim özel bir bakış yapıyor Kabe'ye, bir kere hususi nazarı var. Bu gecedir o nazarı da. Müminlerin kalpleri oraya kaynıyor. Allah bize de işte umremizi kolay etsin, kabul etsin. Hepimize de tekrar tekrar nasip etsin. İnşallah. Fî leyletin nisfı Şaban. Şaban'ın 15. gecesi. Yuhillahu ilâ melekil mevt bi kabdı kulli nefsin yuridu kabdâ fi tilkesene. O sene canını almak istediği kim ise onların listesini Azrail Aleyhisselam'a bildirecek. Bu gece bildiriyor. Bakalım bu seneye geldiğimize göre geçen senenin dosyasında yokmuşuz. Ama o arada kimler gitti? Şimdi bir daha seneye kadar dosyada kimler var? Allah iman selameti nasip etsin. İkrime radıyallahu anh büyük müfessir yine bu ayet-i kerime tefsirinde buyuruyor. Şaban'ın 15. gecesi senenin işleri muhkemleşir. Bir senelik dosya görevlilere tevdi edilir. Diriler ölüler belli edilir. Hacıların isimleri kaydedilir. Artık bu sene hacca kim gidecek, kim gidemeyecek? Bir eksik bir fazla olmaz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, tukda'u lâ min Şaban la Şaban. Eceller Şaban'dan Şaban'a kesilir. Hepimizin ecelimiz. Ve hatta inne racülü le yenkihu ve yuledu lehu kad haraca ismuhu fil mevt. 2 gün evvel düğünü olan vardı. Geçen hafta düğünü olan var. Bu gece de belki de düğün yaparlar. Millet belli olmaz. Kandil, mandil. Yani kandilde de düğün olur. Olmaz diye de bir şey yok. Haram değil, mekruh değil ama ibadetle uğraşmak zamanıdır. Şimdi adam evlenir. Kiminin de çocuğu olur. Kimi bugün çocuğu olan var. Şu saatlerde doğan var, sevinen var, üzülen var, ölüsü var. İşte geleni var, gideni var. Velakin bu gece adı ölüler ve kad harace ismuhu fil mevta. Bu gece adı ölüler listesinde çıkar. Onun haberi olmadığı için o kalkmış horon eder. Halay çekiyor, horon ediyor. Halbuki listeye baktı Ezra Aleyhisselam, onun adı var orada. Bu sene gidici. Şimdi dua etmek lazımken ne tepişiyorsun ya? Ne tepiniyorsun? Oynayacak zaman mıdır ya? Bu gece saniyesi altınlarla alınmaz ya. Bütün borsalar alamaz yani saniyelerini bu gecenin. Aman boş geçirmeyin. Dünya kelamı yok hiç. Birbirinizi meşgul etmeyin Allah rızası için. Birbirimizi meşgul etmeyin. Namaz, dua, zikir. Az 3.30'da bitiyor gece. Buçuğa da belki varmıyor ya. Çok kısa. Ama kısada da işini yapan yapar. İşini yapamayana 9 saat gece olsa yine tutturamayan tutturamaz. Biz isabet alacağız inşallah. Evet. Siz kim sohbetlere devam ediyorsunuz? Mevlası mahrum etmez. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evet en çok orucunun Şaban ayında olmasının hikmetinde de ne zikrediliyor? İşte ecelim geldiğinde yarınki gün orucu özellikle önemlidir. Çünkü bu gece yarınki gün oruç tutma niyet ediyor musunuz? He? Şimdiden niyet ettiyseniz yarınki gün orucuna bu geceden ne sayılıyorsunuz? Oruçlu sayılıyorsunuz. Onun için bu gece sizin eğer eceliniz, amellerimiz Mevla'ya gösteriliyor. Bir senelik ameller gösteriliyor. Kabul edecek mi, reddedecek mi? Oruca niyet ettiyseniz yarına orucunuzu acayip kabul eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi böyle. Ecel geldiyse bu sene, bu gece dosyada adınız geçer. Adınız orada çıkarken Said mi ölecek, Şakî mi ölecek? İmanlı mı gidecek, imansız mı ölecek? En büyük tehlike. Son nefes, ondan sonra da ebedi ya cennet ya cehennem.
Ebedi, sonu yok. Bura bitti işte. Gidiyoruz ahirete. Ora sonsuz. Onun için yarına oruca niyet edenler için tek gün tutulur. Onu da söyleyeyim. Hani illa cumartesi eklemeniz şart değil veya bugünü tutmuş olmanız şart değildi. Çünkü hadis-i şerifte bir gün için oruç tutun buyuruluyorsa o gün özeldir. Yarın için bu emir vardır. Emir derken vacip demek değildir. Kuvvetli sünnettir. Yarın oruca niyet ettiğiniz için bu gece eceliniz geldiyse, yani isminiz kayıtta bu sene ölecekler arasına geçtiyse Allah size ölürken lütfuyla muamele yapacak inşallah. O orucun hürmetine inşallah. Hasta olanlar, tutamayanlar, onlar niyetleriyle sadaka verirler, hayır yaparlar ve böylece önemli meseleler bu gece karara bağlanır ve rızıklarla ilgili dosya Mikail Aleyhisselam'a teslim edilir. Ne kadar yağmur yağacak, ne kadar mahsul bitecek. Şimdi Abdullah Hoca geldi Ordu'dan, fındık yok diyor bu sene. Öbür tarafa gidiyorsun, vurdu dolu. Öbür tarafa gidiyorsun, vurdu sel. Seralar meralar gitti. Bunların hep dosyası kimde? Mikail Aleyhisselam'da. Bir daha seneye kadar yerden kaç ot bitecek, gökten kaç damla inecek. Hepsi hesaplı. Ve mâ nüzzilu illâ bi kaderin ma'lum. Biz gökten ancak belli miktarla indiririz buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Belli miktar. Mevla'nın bir yağdırıyor bir yere, kimse damlasını, tonunu, tonajını ölçemiyor. Bir yere. Bütün dünyaya yağacak. Bir sene. Hepsinin ölçüsü belli mi? Belli. Mevla hesapsız iş yapmaz. Hesap, hesap, hesap. Eşşemsü vel kameru bihusban. Güneş hesapla, ay hesapla, felekler, melekler. Bir tek hesapsız biz. Ayarımız kaçmış. Yatacak zamanda kalkarız. Kalkacak zamanda yatarız. Yiyecek zamanda dururuz. İftar edecek zamanda